Selamun aleyküm. Benim adım Sebahan. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize ve üzerime olsun inşallah. Bugün sizlerle niyet çalışması yapacağım. İlk defa yapacağım. Kusurum olursa affola. Kıyas değil, kıyam zamanı. Bugün gökyüzünde güzel bir enerji varmış. Niyetlerin kabul olduğu bir günmüş. İnşallah güzel enerjimizden, güzel frekansımızla bu dünyayı daha da güzelleştireceğiz. Bu dünyada daha da hayırlı kapılar açılmasına sebep olacağız. Ümmet-i Muhammed olarak herkes güzel enerjisini bu dünyaya yayarsa daha güzel işler başaracağımıza inanıyorum. İnanmıyorum, iman ediyorum. Allah'ıma birliğine iman ettiğim gibi. Dediğim gibi niyet çalışması yapmak istiyorum. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım niyet ediyorum dünya yolculuğunda varlık amacımı anlamaya. Allah'ım niyet ediyorum hayrın içindeki şerri, şerrin içindeki hayrı bilmeye. Allah'ım niyet ediyorum günde beş vakit seninle hasbihal edip namazımın şuuruna yapmaya. Niyet ediyorum Allah'ım her kıyama dururken ilah ve ilahe illallah çekme sanatını idrak etmeye. Allah kelimeyi tevhid hakikatini yaşamaya. Niyet ediyorum Allah'ım her secdeye vardığımda beynime kan akışı giderken sağ ve sol beynimin senkronize olarak dengelenmesine. Üçüncü göz olan ruhsal kapımın açılmasına. Niyet ediyorum Allah'ım alın lobumun altında pusuda bekleyen eni nefsimin terbiye olmasına. Niyet ediyorum Allah'ım okuduğum her ayetin sırrına vakıf olmaya, beni muhatap seçerek idrakımın açılmasına. Niyet ediyorum Allah'ım vücudumda uyuyan her, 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 her harflerin inkişaf etmesine, hayatı vücut esmanla seyretmeye, alim esmanla öğrenmeye, halim esması ile hale getirmeye. Niyet ediyorum Allah'ım seyri sülük yolculuğunda menzilleri geç, geçerken bir elif gibi dimdik olmaya, bazen de yay gibi esneyip hayatı içime alabilmeye. Niyet ediyorum Allah'ım anda kalmaya, geçmişin kaygılarından ve geleceğin endişelerinden ayrılmaya. Niyet ediyorum Allah'ım köklenmeye ve köklerimden beslenmeye. Niyet ediyorum Allah'ım kırgınlıklarıma, kırgınlıklarımı, öfkelerimi, hüzünlerimi serbest bırakmaya.
Niyet ediyorum sevmeye, sevilmeye, kabul sanatı ile yaşamaya. Niyet ediyorum Allah'ım daima hüsnü zan üzere kalmaya. Niyet ediyorum Allah'ım hayatı güzel seyretmeye, konuşurken anlaşılmaya. Niyet ediyorum Allah'ım hislerime güvenmeye, kalp gözümün açılmasına. Niyet ediyorum Allah'ım yirmi dört saat teslim ve tevekkül içinde olmaya, şükür sanatı ile yaşamaya, her şeyi zamanında olması gerektiği gibi tamamlamaya ve bundan keyif almaya. Niyet ediyorum Allah'ım işimi aşk ile yapmaya, aşkla yapılacak bir işimin olmasına, her geçen gün ilmimin genişlemesine. Niyet ediyorum Allah'ım bereketimin her geçen gün katlanarak çoğalmasına. Niyet ediyorum Allah'ım vücut enerjimin maksimum seviyede olmasına. Her an enerjik bir şekilde günlük işlerimi tamamlamaya. Niyet ediyorum Allah'ım evlatlarımla, ailemle sağlıklı ilişki kurabilmeye, iyi bir ebeveyn olmaya, sözümün anlaşılmasına. Niyet ediyorum Allah'ım hayatın her alanında şükür eda edebilmeye. Niyet ediyorum Allah'ım sağlık, zaman, bereket, iyilik, bolluk, şifa, huzur, anlayış, hoşgörü, ilim, idrak ve şuur zenginliğine nasip eyle Allah'ım. Amin. Eğer bir kusurum olduysa affola, heyecan yaptım. Dün gece ben bu niyet çalışmasını gece üçe kadar sizler için, önce kendim için, sonra da sizler için hazırladım. İnşallah hepimize şifa olsun. Allah'ıma emanet olun. Hayırlı günler.